Evet, yeni bir video. Ayna sinyallerini Amerikan parklarla beraber sabit yakma. Aç parkları. Evet, burası yanıyor. Ayna sinyalimiz yanıyor. Sinyal ver. Kapat sinyali. Evet arkadaşlar, nasıl yaptınız derseniz Amerikan Park modülünde sarılar artı. Buradan bir bağlantı yaptım. Şöyle aralardan soktum kabloyu. Gizli şekilde. Çamurluğun içinden. Şunun içinden aldım. Bu kapının içinden. Buradan çıkardım. Burada aynaya giden kablolar var. Buranın artısını kestim. Artısı da mavi ile kırmızı bordomsu bir renk. Onu kestim. Oradan çektiğim kabloyu direkt buraya bağladım. Gayet de güzel çalışıyor. Amerikan Park olan bu şekilde yapabilir. Amerikan Park olmayan direkt e, farlarını oradan park ampullerinden çekebilir aynı şekilde kabloyu. Kapı döşemesini söktük. Zaten onu sökmeden yapamıyorsunuz. O da karşıda.